Efendim A52 TV ekranlarından herkese merhabalar. Biz bugün sizler için Ünye'ye yeni açılan bir kuaför salonundayız. O zaman biz açılışı yapalım. Yeni bir nefes, yeni bir güzellik salonu geliyor Ünye'ye ve gerçekten eli şahane. Gördüğünüz üzere beni de bir şekilden bir şekle soktu. Ben çok memnun kaldım. Öncelikle kendisini tanıyacağız. İsminizi öğrenebilir miyim?
Sakine ismim.
Buralı mısınız?
Evet, Ünyeliyim.
Peki kuaför açma fikri nereden geldi?
Ben uzun zamandır İstanbul'da yaşıyordum. Daha sonra işte pandemiden dolayı memlekete gelme kararı aldım. Bu saatten sonra da başka yerde çalışmak olmaz diye düşündüm. Böyle bir işe kalkıştık pandemi döneminde ama inşallah başarılı oluruz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ben Ankara'da yaptım. 12 yıl kendi salonumu çalıştırdım. Daha sonra devrettim. Başka yerlerde çalıştım. Florya'da Ayşe Yıldırım'ın yanında çalıştım. Ayşe Yıldırım bayağı bir fenomen Instagram'da şu anda. Çok başarılı bir kadın. Çekmeköy'de çalıştım. Birçok güzel salonlarda çalıştım.
Ünye'de de çalıştınız mı peki? Burada da bir...
Nihayet Güzellik Salonu'nda çalıştım bir ay kadar. Bir ay kadar da Az Kuaför'de çalıştım ama bayağı bir zaman geçti üstünden.
Peki şimdi izleyenlerimiz şunu da merak ediyor. Ünye'de ben de aslında çok merak ediyorum.
Yani işini severekten yaparsan gerisi zaten para olaraktan gelir. Ben öyle düşünüyorum. Hani bir müşteri girdiğinde kapıda ona para olaraktan bakmıyorum. İlk önce bunu öğrenmeleri, güler yüz. Bunun olması gerekiyor. Hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Bir saçı yakabiliriz veya kesimimiz güzel olmayabilir. Kuaförler genelde psikolojisi bozuk olduğu zaman güzel işler çıkaramazlar. Genelde bu böyledir. Belki psikolojimiz düzgün değildir o gün. Bir şey yaşıyoruzdur fakat size belli etmiyoruzdur. Ama her şeye rağmen güler yüz olduğunda karşı taraf bunu anlayışla karşılayabiliyor. Ve ben böyle şeylerle çok da karşılaştım.
Birçok müşteri zaten psikolojisi bozulduğu zaman kendini kuaföre atarlar. Ünye'de şu da var. Bir kuaför güzel kesim yapıyorsa bir diğeri çok iyi fön çekebiliyor. Diğeri çok iyi boya yapabiliyor. Diğeri kaşı çok iyi alabiliyor. Dağınık dağınık aslında. Hepsi içinde barındıran bir kuaför daha henüz daha karşılaşmadım ben. Burası öyle bir salon mu olacak?
İnşallah bütün çok güzel şeyler düşünüyorum aslında. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Kendi memleketim çok da özledim. İnsanını da özlemişim. Her şeyini özlemişim yani. Ben geldiğimde hayranlıkla baktım. Uzun yıllardır burada değildim. Yani İstanbul'da büyük bir metropol şehri, yani binalar, şeyler falan.
İnsan içindeyken kıymetini bilmiyor ama gerçekten güzel bir ilçe Ünye.
Kuaför salonunda, güzellik merkezinde neler olacak? Saç kesimi, boyası, manikür, pedikür ne gibi şeyler?
Ben ilk etapta pandemiden dolayı çok fazla da olayın içine giremiyorum. Daha önce de söyledim size ama yavaş yavaş toparlanmaya başladığımda saç kesimi, ağda, işte manikür, pedikür, daha sonra ilerleyen zamanlarda da lazer düşünüyorum.
Peki şu anda gelinler istediği zaman buraya gelebilirler değil mi? Buradan randevu oluşturabilirler.
Tabii ki, tabii ki randevu oluşturabilirler. Ben de bu arada yavaş yavaş ekibimi oluşturacağım İnşallah.
Ünye'de gerçekten çok yeni, belli bir şeyler yapmaya çalışıyor ve şunun da müjdesini vermek istiyorum sizlere. Bundan sonra hafta sonları, cumartesi günleri biz buraya geleceğiz ve ne gibi işlemler yapılıyor, o işlemler nasıl yapılıyor, onun bilgisini de alacağız, ekranlarınıza getireceğiz. Bir kuaför salonunda neler olması gerekiyor? Bunların hepsini ekranlarınızın önüne en doğru, en gerçekli şekilde getireceğiz ve doğru bilinen yanlışları da konuşacağız aynı zamanda. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın.